Merhaba arkadaşlar. Bugün nasılsınız? Ve böyle el boyası var. Böyle el boyası aldık. Bakıyor musunuz? Ve kutusuna geri koyuyorum çünkü bunları okula götüreceğim. Okuldan geri geldim. Okul alışverişi yaptım.
Konuş hadi konuş. Hadi konuş Almina. Almina.
Ve böyle popo. Ve böyle bir çubuk. Ve böyle tay. Bir de böyle iki tane takma göz. Böyle ya. Bir de sayısı var şöyle. Bir de şöyle kocaman şeyler var. Hmm. Bir de böyle takma gözümüz var.